Merhabalar, bugün sınav kaygısı hakkında konuşacağız. Sınav öncesinde öğrenilen bilginin sınav sırasında etkili bir biçimde kullanılmasına engel olan ve başarının düşmesine yol açan yoğun kaygıdır. Sınav kaygısını üç başlık altında inceleyeceğiz. Sınav kaygısına neden olan olumsuz düşünme biçimleri. Ya başarısız olursam korkusu, yeterince çalışmadığı için kendini suçlama, sürenin çok yetersiz olduğunu düşünme, diğerlerinden farklı olduğunu, diğerlerinin kendisinden daha iyi yapacağını düşünme, hiçbir şey hatırlamadığını, hiçbir şey bilmediğini düşünme, sık sık alacağı notu düşünme, aile ve yakınlarını hayal kırıklığına uğratacağını düşünme, kötü not alırsa asla tekrar kendini toparlamayacağını düşünme. Sınav kaygısının belirtileri: unutkanlık, öğrendiklerini aktaramama, dikkat ve konsantrasyon güçlüğü, düşünceleri organize etmede güçlük, ellerde titreme, vücutta ateş basma hissi, terleme ya da üşüme, yorgunluk, mide ve baş ağrısı, gerginlik, sinirlilik, heyecan, panik, karamsarlık, güvensizlik şeklinde görülebilir. Sınav kaygısıyla nasıl başa çıkabiliriz? Düşünce biçiminizi düzenleyin. Sınav için olumlu düşünün. Sınavdan önce zihninizde geçmişteki başarısızlıkların değil, başarılarınızı düşünün. Kendinize güvenin, mahvolurum, hapı yutarım gibi düşüncelerin problemi çözmeye yararı olmadığını unutmayın. Yapamayacağım, başaramayacağım şeklindeki düşüncelerden kurtulun. Tüm bu olumsuz ifadeler doğrudan bizim tutum ve davranışlarımızı olumsuz olarak etkiler ve stresimizin artmasına neden olur. Bu tarz olumsuz düşünceleri başarabilirim, kötü bir not alsam da düzeltebilirim, bu dünyanın sonu değil gibi düşüncelerle değiştirmek kaygı düzeyini azaltabilir. Zamanınızı planlamaya çalışın. Kaygı zaman düzensizliğine yol açar ve bu da kaygıyı daha da artıran sonuçlara neden olur. Bunu kırmanın yolu zamanı düzenlemektir. Sınavın hemen öncesi telaşlı bir şeyler okuma veya sınav günü daha önce yapmadığınız etkinlikleri yapmak yerine normal ritminizi korumanızda yarar var. Sabah zamanında kalkmak, yapılacak işleri listelemek, programlı olmak yararlıdır. Düzenli fizik egzersizleri yapın. Gerginlik bizi aşırı hareketliğe veya donukluğa itebilir. Ders çalışma yanında fiziksel aktivitelere zaman ayırmakta yarar var. Düzenli fiziksel egzersizin yararları arasında kas gevşemesi, zihinsel gevşeme, yapılan işte etkinliğin artması, enerjide artış, endişelerde azalma, daha sağlıklı olma, duygusal rahatlık ve kendine güvende artışı sağlayabiliriz. Doğru nefes almaya dikkat edin. Doğru nefes vücudu rahatlatır, gevşemeyi sağlar. Vücutta daha fazla oksijen yakılmasından dolayı öğrenme sırasında beyinde meydana gelen protein bağlarının kurulmasını sağlar.
Böylelikle oksijenin vücutta dağılımı sağlanır. Doğru nefes almada akciğerin tamamı oksijen ile dolar. Doğru nefes alıp almadığınızı kontrol etmek için sağ elinizin avuç içini midenize, sol elinizin avuç içini göğsünüze koyun. Nefes aldığınızda sağ eliniz hareket ediyorsa doğru nefes alıyorsunuz demektir. Günde kırk elli defa doğru nefes alma egzersizi yapmak kaygıyı azaltır. Beslenmenize dikkat edin. Beslenme düzeni önemlidir. Şeker, kahve kullanımı kaygıyı artıracağından bu yiyeceklerin tüketimini azaltmaya özen gösteriniz. Protein, su, sebze ve vitaminler kaygıyı dengeleyen yiyeceklerdir. Bu yiyeceklerin tüketimini arttırın. Bedeninize önem verin. Uzun çalışma saatleri ve artan zaman baskısı sonucunda bazılarımız şartları daha fazla zorlayarak çalışma sürelerini arttırmak için kahve, çay gibi uyarıcı maddeleri kullanmaktadır. Bu tür uyarıcıların ilk başta çalışma süresini arttırdığı görülebilir. Ancak zaten sınav kaygısı sebebiyle üst düzeyde uyarılmış olan sinir sistemimizin bir de bu tip uyarıcılarla uyarılması doğru değildir. Çay, kahve gibi içecekler, ellerde titreme, dikkat ve konsantrasyon güçlüğü, huzursuzluk gibi istenmeyen durumlara sebep olabilir. Mümkün olduğunca bu içecekleri kullanmamaya özen gösterin, doğal içecekleri tercih edin. Uykunuza özen gösterin. Uyku bir ritim meselesidir. Dolayısıyla belli periyotlarda devam eder. Normal uyku süresi ortalama altı yedi saat arasındadır. Gecelik üç beş saatlik kısa uykunun da zihinsel becerilerde bir azalmaya yol açmadığını, bu sürenin yeterli olduğu söylenebilir. Ancak bu kısa uykuların sürekli biçimde böyle devam etmesi, öğrenme, mantık yürütme, dikkat ve konsantrasyon üzerinde olumsuz etkilere yol açmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken tek şey sınav öncesi geceyi uykusuz geçirmemeye özen göstermektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim.